Sen işte biriyle ilişki yaşadığında duygularını açıklamakta zorlanırken bunun nedeninin aslında bu olduğunu görüyorsun. Yani çünkü sen erkek adamsın ve duygularını aslında çok söylememen gerekir. Çok saklaman gerekir, yeri geldiğinde güçlü durman gerekir. Çünkü başkalarına destek vermen gerekir falan. Standart bizim e, algımız yani erkek üzerine olan. Ve bunu ben yaşıyorum yani şeyken de, biriyle ilişki kurarken de yaşıyorum. Bir arkadaşımla ilişki kurarken de, bir işte romantik bir ilişkideyken de. Çünkü normal olan buymuş gibi geliyor bize artık yani. Ben duygularımı ifade ederken şey oluyor yani, absürt bir durumdaymış gibi hissediyorum kendimi.
Bir noktadan sonra içselleştiriliyor.
Çünkü alışkın değilim. Ben duygularımı ifade etmedim ki. Ee, Evet yani benim aklımda olan duygularımı ifade etmem değil.
Aslında toplumun sana o.
Tam tersi edememem. Yani <laughs> benim için normal olan. Yani ben insanlar bazen bekliyor gerçekten, onu anlıyorum. Böyle nasıl diyeyim, daha sağlıklı tırnak içinde ailelerden gelen insanlarla karşılaşıyorsun bir yerde. Ee, onlar duygularını ifade edebiliyor rahatça falan. Senden de onu bekliyor iyi bir iletişim kurabilmek için. Ama ben o kadar açık olamıyorum onlara karşı ve o yüzden e, şey oluyor, dengesizlik oluyor e, iletişiminde senin o insanla. Ve kurmak istesen de o şeyi kuramıyorsun. Bir bir yerde kalıyorsun.